Merhaba, sürekli iyileştirmenin kökenlerine doğru ilginç bir yolculuğa çıkıyoruz bugün. Elimizdeki kaynaklara, notlara baktığımızda bu felsefenin nasıl doğduğunu, zamanla nasıl şekillendiğini görüyoruz. Yani öncü isimler var, onların hikayeleri var. Şunu fark edeceksiniz ki bu tek bir kişinin ben buldum dediği bir şey değil. Tam tersi, farklı dönemlerde farklı ihtiyaçlara cevap olarak gelişmiş. Ve e, bugünün iş dünyası için hala yani şaşırtıcı derecede geçerli prensipler ortaya koymuşlar.
Kesinlikle. Bu tarihsel bakış açısı günümüzde hani yalın düşünce diyoruz, operasyonel mükemmellik diyoruz ya, işte bu kavramların temel taşları nasıl atılmış onu anlamamızı sağlıyor. Her öncünün kendi döneminde hangi soruna odaklandığını görmek de çok ilginç olacak. İşte verimlilik miydi dertleri, kalite mi, akış mı, yoksa maliyet mi? Hepsi farklı bir şeye odaklanmış aslında.
O zaman çok eskilere gidelim mi? Şöyle bin yedi yüz altmışlara, Cenevre'ye. Mühendis Jean-Rodolphe Perronet var. Toplu iğne üretimiyle ilgili inanılmaz bir şey ama. Tek kişinin yaptığı işi almış, on sekiz adıma bölmüş ve basit düzeneklerle üretimi tam iki yüz kırk kat arttırmış.
iki yüz kırk kat mı?
Evet, yani günlük iki yüz iğneden kırk sekiz bine çıkmış üretim. Bu gerçekten iş bölümünün, metot geliştirmenin gücünü gösteriyor. Perronet aslında e, biraz insan odaklı da yapmış bunu. İşi basitleştirmiş, çalışanların işini kolaylaştırmış.
Evet, doğru. Bu yaklaşım sonra bin dokuz yüzlerin başında Frederick Taylor'la daha sistematik, daha bilimsel bir hale geliyor. Bilimsel yönetim dediğimiz şey. Taylor'ın amacı işi en ince detayına kadar analiz etmek, standartlaştırmak ve tabii ki en verimli yolu bulmaktı.
Aa evet, o meşhur kömür kürekleme deneyi.
Aynen o. En uygun kürek boyutunu buluyor, hani yaklaşık dokuz on kiloluk yük alacak şekilde herkese onu veriyor ve performansa göre de ücret ödüyor. Taylor'ın yöntemi çok netti aslında. İşi bilimsel olarak incele, en iyi yöntemi bul, doğru kişiyi seç, eğit ve sonra da teşvik et. Odak noktası tamamen verimlilikti.
Aynı dönemlerde bu sefer Amerika'da Henry Ford otomotivde bir çığır açıyor. Yani mezbaha konveyörlerinden ilham alması bile ilginç. Hareketli montaj hattını kuruyor ve bu gerçekten bir devrim. Amacı da şeydi, herkesin alabileceği bir otomobil üretmek. Neredeyse bir at arabası fiyatına.
Evet, maliyeti düşürmek ana hedefiydi.
Aynen. Model T'yi standartize etti. Hani şu meşhur siyah olduğu sürece istediğiniz renk sözü var ya, meğer siyah boya daha hızlı kuruduğu içinmiş. Üretim süresini on iki saatten doksan üç dakikaya indirmiş. Ford için kilit nokta süreçleri standartize etmek ve e, akışı sağlamaktı. Akış çok önemliydi.
Ama tabii bu katı standartizasyon, pazar biraz farklılaşmaya başlayınca Ford'un zayıf noktası haline geldi.
İşin ilginç yanı, Ford bu kitlesel üretime odaklanırken İngiltere'de Frank Woolard diye biri bin dokuz yüz yirmilerde Morris Motors'ta daha esnek bir akış üretimi üzerine çalışıyormuş. Yani Woolard'ın sistemi bugünkü yalın üretimin pek çok ilkesini barındırıyor gibi: hücreler, standart iş, tam zamanında üretim, J I T ipuçları, süpermarket benzeri stok yönetimi.
Vay canına, o zamanlar yani.
Evet, evet. Onun için akış her şeydi ve şey diyordu, tutarsızlıkları güneş ışığına çıkarır. Yani problemleri görünür kıldığını söylüyordu akışın.
Anladım. Ve şimdi Japonya'ya, Toyota'nın köklerine uzanalım. Sakichi Toyoda. Dokuma tezgahlarıyla başlıyor işe. Ve müthiş bir yenilik getiriyor. İplik koptuğunda otomatik olarak duran tezgah.
İşte bu Jidoka'nın doğuşu. Yani otonomasyon diyoruz ya, makineye bir nevi insan zekası katma durumu. Sadece hatalı üretimi engellemekle kalmıyor, asıl önemlisi sorunu anında görünür kılıyor. Duruyor makine, burada bir sorun var diyor.
Çok mantıklı. Bir de onun mirası şey var değil mi? Beş neden analizi. Bir sorunun kök nedenini bulmak için beş kere neden diye sormak.
Aynen öyle. Pratik ve etkili. Ama Toyota üretim sisteminin yani T P S'in asıl mimarı olarak Taiichi Ohno'yu görüyoruz. Ohno da Ford'dan etkilenmiş tabii ama o da biraz daha farklıydı. İsrafları yani mudayı yok etmek, akışı hızlandırmak için tam zamanında üretim yani just in time, J I T ve üretimi gerçek talebe göre basit görsel kartlarla yani Kanban ile ayarlamak. Bunlar onun temel taşları.
Yani J I T dediğimizde stokları azaltmak mı demek oluyor?
Evet, büyük ölçüde o. Ohno, toplu üretimin her zaman daha ucuz olduğu gibi o dönemin geleneksel bilgeliklerine meydan okudu. Derdi ki stoklar aslında problemleri gizler. J I T ile stokları azaltınca problemler hani o Woodlard'ın dediği gibi güneş ışığına çıkar ve çözmek zorunda kalırsın. İşte bu da sürekli iyileştirmeyi tetikler.
Çok ilginç bir bakış açısı. Sonra Shigeo Shingo geliyor. Özellikle iki kavramla öne çıkıyor sanırım. S M E D ve Poka-yoke. Şu S M E D'i geliştirirken yaşadığı kayıp civata hikayesi var. O çok çarpıcı değil mi?
Evet, evet. Bir presin kalıp değişimi sırasında kaybolan bir civata yüzünden saatlerce üretim duruyor. Shingo bunu görünce süreci analiz ediyor ve diyor ki pres durmadan yapılabilecek hazırlıklar var, bunlara dış ayar diyor.
Bir de pres durunca yapılması gerekenler var, iç ayar. Bunlara ayırıyor.
Sonuç?
Sonuç inanılmaz. Saatler süren değişim süreleri önce dakikalara, sonra hatta tek haneli dakikalara, yani on dakikanın altına iniyor. Bu S M E D, hızlı kalıp değişimi demek.
Müthiş. Peki Poka-yoke?
Poka-yoke ise daha çok hata önleme demek. Yani hatanın oluşmasını en başta, kaynağında, basit ve zekice tasarlanmış mekanizmalarla engellemek. Mesela bir parçanın yuvaya sadece tek bir doğru yönde takılabilmesini sağlayan fiziksel bir tasarım gibi düşünün. Çok basit ama etkili. Shingo'nun odak noktası operatörün işini kolaylaştırmak ve sıfır hataya ulaşmaktı. Pratiklik yani.
Ve son olarak Genichi Taguchi. O da kalite konusuna farklı bir yerden yaklaşıyor.
Kesinlikle. Taguchi, kaliteyi son kontrolden alıp doğrudan ürün ve süreç tasarımının merkezine yerleştiriyor. O ünlü kalite kaybı fonksiyonu onun fikri. Yani bir ürünün hedeften sapmasının maliyetini sadece ıskarta fire olarak görmüyor, müşteriye ve topluma yansıyan bir kayıp olarak görüyor. Daha geniş bir bakış açısı.
Bu çok önemli bir farkındalık.
Aynen öyle. Bir de Taguchi'nin deney tasarımı, D O E çalışmaları var. Yani birçok faktörün sonucu etkilediği durumlarda hangi faktörlerin hangi seviyelerde ayarlanması gerektiğini en az denemeyle sistematik olarak bulmayı sağlayan yöntemler geliştiriyor. Hedef, dış etkenlere rağmen istikrarlı çalışan, yani sağlam, robust bir tasarım elde etmek. Günümüzdeki A B testleri gibi yöntemlerin de aslında temelini atmış sayılır. Odağı tasarım ve istatistikle kaliteyi garantilemek.
Gördüğünüz gibi e, her biri gerçekten farklı bir pencereden bakmış. Peronet iş bölümüne, insana odaklanmış, Taylor standartizasyon ve verimliliğe, Ford süreç akışına, Woolard akışın kendisine ve esnekliğe belki de, Sakichi Toyoda otomasyona, kök nedene, Ohno israfları yok etmeye ve kültüre, Shingo pratik hata önlemeye ve hıza, Taguchi ise tasarıma ve istatistiğe odaklanmış, çok farklı açılar.
Evet, bu derinlemesine incelemeden çıkarılacak ana fikir belki de şu: sürekli iyileştirme, belirli bir varış noktası değil de hiç bitmeyen bir yolculuk aslında. Farklı öncüllerin farklı dönemlerde farklı sorunlara getirdiği çözümlerin bir araya gelmesiyle oluşmuş bir felsefe bu. Hani dedin ya, Ford makinelere ve süreçlere odaklanmış gibi, Toyota insanlara ve kültüre, Taguchi ürüne. Ama aslında hepsinin ortak hedefi israfı azaltmak, akışı sağlamak ve kaliteyi arttırmaktı. Ve bu prensipler bugün sadece üretimde değil, hizmet sektöründen yazılım geliştirmeye kadar her alanda hala çok değerli.
Kesinlikle. Peki, o zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünmeleri için bir soru bırakalım.
Bu öncülerin temel prensiplerini, yani akış, standartizasyon, israfı görme, hata önleme, kök nedeni bulma gibi kavramları düşündüğünüzde, sizin günlük iş akışınızda veya belki hayatınızda gözden kaçan, iyileştirilebilecek ne gibi israflar veya fırsatlar dikkatinizi çekiyor?